Bu saatte niye kimse yok caddede? Bağır, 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 bağırıyorum. Koşun. Kurşun eritmeye çağırıyorum.
Hiç görgü şahidi yok.
Kimse bir şey görmemiş mi yani?
Beş on dakika önce karşı yönden geliş istikameti asker tarafından trafiğe kapatılmış.
Ya yol kapatılmış, araç girmemiş de kaldırımda da mı kimse yokmuş?
Çok şükür ki kimse yokmuş. Yoksa bu kadar mermiye katliam olurdu.
Doğru. Belli ki hedef öyle bir etki yaratmak değil de Gaffar Müdürü ortadan kaldırmakmış.
Diyarbakır'ın göbeğinde Diyarbakır Emniyet Müdürü'nün başına bir şarjör mermi boşaltmış şerefsizler. Beş korumasını şehit etmişler.
Amerikan başkanı olsa böyle bir suikasttan kurtulamazdı.
Kim yapar abi bunu?
Kusursuz bir ortak operasyon. Bölgede barışı istemeyen sözde müttefiklerimiz. Hem Hizbullah'ı kullanmış hem de silahlı kuvvetlere sızmış hainleri.
Kim alet olabilir abi böyle bir tezgaha? Hangi komutan askerine böyle bir ihanet emredebilir? Allah anlamıyorum ya.
Kendisi de başka bir yerden emir alıyorsa olur.
Yüreklerin kulakları sağır. Hava kurşun gibi ağır. Ben diyorum ki ona, kül olayım, Kerem gibi yana yana. Ben yanmasam, sen yanmasan, biz yanmasak, nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa?